Herkese merhaba arkadaşlar, TMS Game'e hoş geldiniz. Yeni bir öneri videomuzla beraberiz arkadaşlar. Bitik yorum kardeşimiz 1 milyar 100 bin coinsimiz var demiş ve sağ kanat önerisi istemiş. Kendisi de Kubo'yu istiyormuş zaten. Biz de duruma göre bir öneri videosunu yapacağız arkadaşlar. Şimdi ilk şöyle bir genel göre bir yaptığımızda Gareth Bale'imiz var. Gareth Bale'e baktığımızda 1.120 bin coins'e alınabiliyor şu an mağazada. 108'lik sol ayaklı, 117 hız var, 106 şut var, 100 pas ve 110 dribling, hızlı bir isim. Hız seven isimlere alınabilir aslında hız seviyorsanız. Hem de sol ayaklı. Bir diğer isim Rafinha var. Rafinha'ya baktığımızda şöyle bir 1160K'ya falan, hatta 1200 diyebiliriz. 107'lik direkt kartı var. 120 hız var. Burada sadece pası bir tık düşük. Aynı şekilde sol ayaklı. 104 şutumuz var. 116 dribling var. Aynı kendisi bir tık daha hızlı bir isim. Sadece pası bir tık kötü buraya baktığımızda Rafinha'nın. Şöyle bir hızlı hızlı bakıyoruz arkadaşlar. Kulusevski'ye baktığımızda Kulusevski'nin de 833 milyona 109 genlik kartını alabiliyorsunuz. Kulusevski de aynı şekilde sol ayak, hızı 109, hızı diğerlerine göre düşük ama pası ve şutu daha yüksek. Driblingle beraber arkadaşım ve fizikselliği de daha iyi. Şöyle baktığımızda uzaktan şutu falan 114. Aslında Kulusevski de alınabilecek bir isimlerden bir tanesi. Gulli var. Gulli'ye baktığımızda burada 895 bin 109'luk kartını da aslında alabiliyorsun. Gulli'nin fiziği birazcık kötü ama sağ ayaklı. Yani ben olsam Gulli'yi almam ama yine de bir öneri yapıyoruz, belli olmaz. 116 hız var. Şutu baktığımızda şutu gayet güzel. 102. Pası bir tık kötü. Uzaktan şut 100. Bitiricilikte 103 dostum. Yani ben olsam Gulli'yi de pek almam ama biz yine de bir öneri yapmış olalım. Luis Figo'ya bakalım. Luis Figo'ya baktığımızda şöyle 1130'a 107'lik kartını alabiliyorsun. Belki biraz daha bekleyip 108'lik kartını alabilirsin. 108'lik aslında alınabilecek ama aynı şekilde sağ ayaklı. Ben sağ ayakları pek tercih etmiyorum. Fizikselliğine baktığımızda 85, driblingi ve hızı çok iyi. Pasla şuta baktığımızda 102'ye 103 gayet güzel. Bitiricilikte 103 diyebiliriz buradan ama ben olsam yine de Figo'yu da almam kral. Yani şimdi baktığımızda sol ayaklı aslında en mantıklısı basılmış Kubo alınabilir. Çünkü Kubo'nun özellikleri de güzel. Kubo'ya baktığımızda dostum
Sen bana öğret, yapalım hadi.
Kubo'nun 1.200 milyonu, biraz daha bekleyip 110'luk kartını alabilirsin. 116 hız var, 101 şut var. Pası bir tık geride, fiziği de bir tık boyu kısa olduğu için aslında olabilir. Ya bir 73 boyu var aslında da. Fiziği de bir tık geride. Driblingle hızı aslında çok iyi burada. Şuta baktığımızda yine 101 diğerlerine göre iyi. Bak uzaktan şut 107, bitiricilikte 112 gayet iyi. Dribling'e baktığımızda top sürme 120, top kontrolü de 120. Zaten Kubo'yu düşünüyorum diyorsun. Hem de 4'e 5 zayıf ayağı var. Yerinde olsam ben direkt Kubo'yu çekerdim. Yine de biz diğer önerilerimizi yapmış olalım. Hem de 110 genlik Kubo'muz olurdu arkadaşım. Şimdi bu kadar da arkadaşlar. Siz de eksik bölgelerinizi yazabilirsiniz. Yorumlarız, bakarız. Duruma göre ayarlarız. Haydi görüşmek üzere.